Radyo Maksat'ın katkılarıyla Euro iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası tahminleri sunar.
Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Merhaba sevgili futbol severler. Bugün sizlerle yirmi beş ve yirmi altı Haziran tarihlerinde oynanacak on maç için iddaa tahminlerimizi paylaşacağım. Bu videoda sizlere en iyi analizleri ve kazanma şansınızı artıracak tahminleri sunmaya çalışacağız. Ayrıca videonun sonunda ödüllü bir sorumuz olacak. Hollanda ve Avusturya maçının iki buçuk alt mı yoksa üst mü biteceğini tahmin eden ilk üç kişi YouTube katıl içerik hediyesi kazanacak. Bu fırsatı kaçırmayın. O zaman vakit kaybetmeden maç tahminlerimize geçelim. Kolombiya ve Paraguay maçı, grupta ilk iki iddiasında bulunacak takımların buluşmasında Kolombiya'yı önde görüyorum. Turnuva öncesi iki hazırlık maçlarını da farklı kazanmayı başardılar. Bu yıl takviminde İspanya ve Romanya'yı da hazırlık maçlarında mağlup etmişlerdi. Yıldızlarla dolu kadrosunda kalede Ospina, savunmada Mina ve Davinson Sanchez, orta sahada Uribe, Lerma, James ve hücum hattında Luis Diaz, Miguel Borja gibi yıldızlarıyla Kolombiya bence maçı kazanır, bu turnuvanın uzun vadede sürpriz şampiyon adaylarından biri olarak dikkat çeker. Fransa ve Polonya maçı. İki takım da şu ana kadar beklediğimiz performansı ortaya koydu. Fransa, muhteşem kadrosunu Deschamps'ın elinde oyun gücü anlamında yine heba ederken, Polonya'nın ise çok daha iyisini yapabilecek kadrosu Probierz'in yanlış formasyonu sebebiyle turnuvaya veda etti. Polonya'nın iddiası kalmadı. Muhtemelen motivasyonu düşmüş, farklı bir on birle sahaya çıkacaklar. Fransa ise üst tura en kötü ihtimalle en iyi üçüncüler kategorisinden yükselir fakat liderliği de sonuna kadar kovalayacaklar. Fransızların bu kez daha ciddi ve istekli oynayarak dağılmış rakibi yenmesini bekliyorum. Mbappe'nin durumu yine belirsiz, forma giymezse az gollü Fransız galibiyeti görebiliriz. Hollanda ve Avusturya maçı. Avusturya'ya Polonya önünde güveniyordum, yanıltmadı. Güvenimin temelinde Ralf Rangnick'in oturttuğu ofansif sistem vardı. Bu kez üç gol atmayı başardılar. Hollanda önünde sistemlerini rahatlıkla uygularlar. Portakallar da onlar gibi hücum oyununa yönelik futbol sergiliyor. Sette zorlansalar bile üçüncü bölgeye geçişlerde etkili olabileceklerini son Fransa maçında gördük. Önde kurulan Avusturya savunmasını zorlayacaklar. Özellikle Avusturya'nın puan ihtiyacı ve kurgusu sebebiyle yükselecek tempoda karşılıklı goller atılır. Danimarka ve Sırbistan maçı, Danimarka'nın temel kadrosu çok daha iyisini yapabilecek kapasitede olmasına rağmen teknik direktör Kasper Hjulmand'ın üç beş iki inadı yüzünden sahada potansiyelinin altında kalan bir Danimarka izliyoruz. Halbuki turnuva öncesi üç dört üç oynadıklarında bundan daha iyisini yapmışlardı.
Vikingler özellikle hücum istikrarı bakımından iyi gitmiyor, enerjisini çok fazla dönüş koşularında harcıyor. Sırbistan da turnuvanın üçlü savunma takıntısı olan, bundan hiçbir fayda da sağlayamayan takımlarından. Diğer yandan Sırbistan kazanmak zorundayken, Danimarka'da İngiltere-Slovenya maçının skoruna göre kazanmak zorunda kalabilir. Böylesine stresli ve dengesiz ekiplerin karşılaşmalarında alternatif bahislere yönelmek daha risksiz. Karşılaşmanın önemi sebepli ilk dakikadan itibaren yoğun tempo beklemiyorum. Gol sayısı iki üç arasında kalabilir. İngiltere ve Slovenya maçı. İngiltere'de milli takıma da Gareth Southgate'e de çok büyük tepki var. İngilizler, tarihin en kötü milli takımı da diyorlar, bu takımın iyi futbol oynaması için Southgate'i hapse atmamız lazım da. Ada ülkesi, geçtiğimiz iki müsabakada sadece sıfır nokta yetmiş iki gol beklentisi ortalaması yakaladı. Hazırlık dönemindeki Bosna Hersek ve İzlanda maçlarında da skora gitmekte zorlanmışlardı. Slovenya'ya beraberlik muhtemelen yetmeyecek ama güçlü rakip önünde riske girecek kadar da şuursuz değiller. İngilizlerin Southgate'e rağmen yıldız farkıyla kazanması muhtemel olsa bile yine pozisyon bulmakta zorlanabilirler. O yüzden birin yanına dört buçuk alt da almak lazım. Salı maçlarımız böyleydi. Şimdi çarşamba maçlarına geçelim. Hollanda ve Avusturya maçının iki buçuk alt mı yoksa üst mü biteceğini tahmin eden ilk üç kişi YouTube katıl içerik hediyesi kazanacak. Bu fırsatı kaçırmayın. Şili ve Arjantin maçı. Şili, yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihinde A B D'nin East Rutherford şehrinde bulunan MetLife Stadium stadyumunda Arjantin ile karşı karşıya geliyor. Şu anda Şili üçüncü sırada yer alırken Arjantin birinci sırada yer alıyor. Bu iki Güney Amerika devi arasındaki mücadele her zaman heyecan verici olur. Arjantin, Messi önderliğinde güçlü bir kadroya sahip. Şili ise sürpriz yapabilir. Skor tahmini zor ama gollü bir maç bekliyorum. Ukrayna ve Belçika maçı. Ukrayna, yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihinde saat Almanya'nın Stuttgart şehrinde bulunan M H P Arena Stadyumunda Belçika ile karşı karşıya geliyor. Şu anda Ukrayna ikinci sırada yer alırken Belçika dördüncü sırada yer alıyor. Belçika favori olarak çıkıyor. Ancak Ukrayna'nın hızlı hücumlarına dikkat etmeli. Belçika'nın galibiyet için avantajı var gibi görünüyor. Slovakya ve Romanya maçı. Slovakya, Romanya ile yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Almanya'nın Frankfurt şehrindeki Deutsche Bank Park Stadyumunda karşı karşıya geliyor. Şu anda Slovakya üçüncü sırada yer alırken Romanya birinci sırada yer alıyor. İki takım da dengeli. Romanya'nın hücum gücü var ancak Slovakya savunması da sağlam.
Beraberlik veya az farklı bir galibiyet bekliyorum. Gürcistan ve Portekiz maçı. Gürcistan, yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Almanya'nın Gelsenkirchen şehrindeki Veltins Arena Stadyumunda Portekiz ile karşı karşıya geliyor. Şu anda Gürcistan dördüncü sırada yer alırken Portekiz birinci sırada yer alıyor. Portekiz, Cristiano Ronaldo ile güçlü bir hücum hattına sahip. Gürcistan'ın savunması zorlanabilir. Portekiz galibiyeti bekliyorum. Çekya ve Türkiye maçı. Çekya, yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Almanya'nın Hamburg şehrindeki Volksparkstadion Stadyumunda Türkiye ile karşı karşıya geliyor. Şu anda Çekya üçüncü sırada yer alırken Türkiye ikinci sırada yer alıyor. Türkiye, son maçta Çekya'yı mağlup etti. Bu maçta da iyi bir performans sergilemek isteyeceklerdir. Zorlu bir mücadele olacak. Çekya ve Türkiye maçının iki buçuk alt mı yoksa üst mü biteceğini tahmin eden ilk iki kişi ücretsiz Telegram grubumuza davet edilecek. Bu fırsatı kaçırmayın. Evet arkadaşlar, yirmi beş ve yirmi altı Haziran tarihlerinde oynanacak on maç için tahminlerimiz bu şekilde. Umarım bu tahminler sizlere yardımcı olur ve bol kazançlı bir hafta geçirirsiniz. Şimdi sırada ödüllü sorumuz var. Hollanda ve Avusturya arasındaki maç iki buçuk gol alt mı yoksa üst mü biter? Doğru tahminde bulunan ilk üç kişi YouTube katıl içerik hediyesi kazanacak. Tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Radyo Maksat'ın katkılarıyla Euro iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası tahminleri sundu.